Sonra
Selam. Yeni bir vloga daha hoş geldiniz. Bugün yanımda Bican var.
<laughs>
Şu an Bican'ın favori mekanındayız. Neresi Bican burası?
Darağaç. Evet arkadaşlar, sonunda Aleyna'nın vloglarına bir konuk olduğum için çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Şu anda Alsancak yakınlarında bulunan Darağaç mahallesindeyiz. Eski adıyla Darağaç, yeni adı Ulubey Mahallesi.
Bugün e, Bican'la Alsancak'ı gezeceğiz. Mekanlara, yani bir tane mekan var yeni açılan. Yeni değil aslında. Başka bir mekanın ikinci şubesine gideceğiz. E, süslendik, püslendik, dışarıya çıktık. Sonra dedik ki neden vlog çekmiyoruz peki bu konu hakkında? Çünkü şöyle bir şey, bu geldiğimiz mahalle Bican'ın gerçekten favori mahallesi. Ve ben burayı çok merak ediyorum. Şu an birazcık garip duruyor. Sıradan bir mahalle gibi duruyor ama ufak ufak kesitler halinde göreceksiniz zaten. Çok iyi yerler var. Ve buranın bir hikayesi de varmış. Bican onu da biliyor. Bize onu da anlatacak. Yani kısaca yeni bir vloga hoş geldiniz. Bu vlogda İzmir Alsancak'ı geziyoruz. Gördüm şu an, yani daha doğrusu bir bina gördüm. Binanın çiziminde pencereleri göz olarak kullanmışlar. Şimdi hemen göstereyim. Ve arkamdaki çizim
Göz, burun, ağız.
çok iyi. Bakar mısınız? Aşırı iyi değil mi? Kameramız hazır.
Ay yerde bok var. Ay yerde bok var.
Şu arka kısmı anlatacak Bican bize.
Ee, gördüğünüz kısım bostan. Ee, Darağaç da işte belli başlı projelerden biri. Ee, mahalleli ve buraya burada işte e, Darağacı böyle sanatsal bir yer haline getiren sanatçıların yaptığı bir proje. Mahalleliyle beraber bu boş araziyi böyle bir bostana çeviriyorlar. Hepsi kendi işleri, e, kendi çalışmaları. Böyle hem mahallenin kullandığı hem bizleri geziyor.
Korktuğum şey başıma geldi. Yemin ederim korktuğum şey başıma geldi. Allah kahretmesin. Devam et.
Ya işte bostan. Ben de korkuluk.
Bu kadar.
<laughs> Gel. Merhaba.
<laughs>
Gel.
Hoş geldiniz bu arada. Bilginiz olsun. Muhtemelen ya ayın yirmisinde ya yirmi sekizinde olması lazım.
Merhaba.
Tam olarak tarihe emin değilim ama her şehirden geliyorlar, onu biliyorum.
Hmm.
Eşek, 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 eşek.
Var. Şey, Bienal gibi biraz böyle.
Eşek, eşek.
Ya burası şimdi Türkiye'de bir üst oluşmaya başladı.
Eşek, eşek.
Onlar da dalında sanatında. Çünkü herhangi bir İstanbul'da bu organizasyonu yapmaya çalışmışlar, olmamış.
Şimdi e, Bican kombin videosu çekiyor şurada.
Ay pardon.
E, arkada şöyle bir yapı var. Arkadaşlar bu nedir ya? Çok iyi şeyler var. Binalar o kadar iyi ki. Mükemmel.
Sanatla ilgili şey.
Hani arabacılar, motorcular falan var.
Hmm, evet.
Sanayi şeklinde. Ama binalar alakası yok.
I guess you're really good at saying what you mean. Suppress my feelings, 'cause I know what's best for me. Feel short of confidence, my hands begin to shake.
Arkadaşlar güncelleme, mahallede İl Göç İdaresi var.
Neler gördük neler. Adam diyor ki buraya sanat eserlerini görmeye mi geldiniz? Ama bunu söylerken bize sanat eseriymişiz gibi bakıyor. Ama ben...
Şimdi Bican bize Darağaç'ın hikayesini anlatacak. Sen de.
Ee, şimdi şöyle. Burası şimdi dönerken de mu, e, muhtemelen Aleyna biraz gezdirecektir. Ses var. Neyse.
Az daha yüksek sesle konuş o yüzden.
Ee, e, <laughs> şimdi, ee, şimdi şöyle. Ee, burası bir sanayi bölgesi. Yol boyunca böyle terk edilmiş fabrikalar vesaireler falan var. Aynı zamanda burası bir mahalle. Burada insanlar yaşıyor. Hatta az önce geçtik. Burası bir ailenin evi. Ama ilginç olan bu evler çok eski, mahalle çok eski ve hani böyle burası da şey, böyle e, araba tamircileri var. İşte başka neler var? Marangozlar falan.
Sanayi. Yani sanayi kesimi. Fabrika ve sanayi kesimi.
Evet, sonra işte burası uygun olduğu için mi artık neyden çok yanlış anlatmayayım. Sanatçılar geliyor işte burayı keşfediyorlar ve işte bazıları burada atölyeler açıyorlar. Sonra bazı başka sanatçıları <laughs> çağırıyorlar. <laughs> Başka sanatçıları çağırarak işte burada ne gibi işte duvar resimleri gibi. Şu anda biz sadece duvar resimleri kısmını görürüz. Zaman zaman sergiler oluyor. Bu sergiler ne mesela resim, yerleştirme, heykel ee, gibi. Ben Aleyna'nın alt komşusuyum.
Alt komşusun.
<laughs> Komşusu.
Karıştı.
Bizim evde yaşadığı için arkadaşlar.
Bakın. Eyeliner'ımı Aleyna çekti bugün. O gözüm.
Bende de beyaz var.
Üst komşusuyum. En yakın kız arkadaşıyım söylediğine göre. Ama bu kaçıncı videosu ve ilk defa varım bu videoda ve şuradaki adam şu anda bu mallar ne yapıyor dercesine bize bakıyor.
Söylediğine göre.
<laughs> Ha, neyse sen kendimden anlatma kısmını sadece Aleyna üzerinde anlattım ama
Arka plan çok güzel çünkü benim bile koşasım geldi şu an.
e, sen koş. <laughs>
Koş sen koş, ben gidiyorum. Pandemi geldiğinde Bicanlarla tanıştık ama o zamanlarda da samimi değildik yani çıkıp selamlaşmıyorduk hiçbir şekilde. Sonra Bican'la Instagram üzerinden takipleşmeye başlayınca meğerse bir şeylere bakış açımızın ne kadar aynı olduğunu anladık.
Evet.
Yani ikimiz de sosyal medya açısından bayağı aynıyız neredeyse. Sadece sosyal medyaya kendimizi yansıtış şekillerimiz farklı.
Evet.
Bican daha sanatsal, daha estetik bir hesaba sahip. Onun da Instagram hesabına şuraya.
<laughs> Lütfen şuraya bırakın. <laughs> Ve ben hala kameraya bakmadan konuşuyorum bu arada.
Alışkınlar onlar benden. <laughs> Benimki daha hani e, vlog, blog ikisi karışık bir hesap olduğu için. Ama ikimiz de aynı şekilde sosyal medyayla ilgileniyoruz. E, Bican mimarlık öğrencisiydi. Mezun oldu bu sene.
Tam yönüm buradan geliyor arkadaşlar. <laughs> Bir küçük mimarım falan. Yani çocukluğumdan beri hayalim olan bir şey. Yani bu alanı seviyorum ve mimarlığın sanatsal alanına daha yakınım görüş olarak. Bu yüzden bu tür yerler dikkatimi çekiyor.
Rüzgar esiyor.
Ee, mümkün olduğunca herkesi gezdirmeye çalışıyorum ve buraya defalarca gelmeme rağmen hala bir şeyleri yeni görmüş gibi aa falan yapıyorum.
Bana gösteriyor, diyor ki ben bunu çok seviyorum, bu mükemmel.
<laughs> Mardin'de okudum bu arada.
Evet, çok güzel bir yerde okudu. Eski Mardin'de okudun değil mi?
Aynen. Eski Mardin'de e, fakültemiz eski Mardin'de tarihi taş bir yapıdaydı falan böyle tatlı tatlı şeyler.
Çok hoş. O yüzden şimdi devam edelim.
I thought I knew you, but I barely knew your name. Porcelain stuck to your teeth, you got everything. And I can't believe how I've been let down again and again and again.
Arkadaşlar bir cana motor bulduk. Şimdi Darağacı gezdik bitirdik. Çok hoş bir yer arkadaşlar. Resmen her yerinde sanata dair bir şey var. Bu çok hoş bir şey. Motora bindim.
Ben değilim.
Biz şimdi Darağaç'tan çıktık. Alsancak'a doğru yürüyoruz. Ve sıcak.
Havada hala güneş var.
<laughs>
Doğdu güneşim.
Doğdu güneşim. Yürüyoruz.
Oh.
Düşme ama ya.
Futbolcular tripodla mı çekiliyordu ya?
Efendim?
Futbolcular tripodla mı çekiliyordu? Ben kenara bırakıyorlar sanıyorum.
Tabii. <laughs>
Şimdi Alsancak kısmına geldik. Bican fotoğraf çekiyor. Şurayı. İlk önce Bican'ın iş yerinin kahveci olan kısmına gideceğiz.
Şeyi de gez. Ama şurada sola git bence.
Bican bana çalıştığı yerleri gezdiriyor. Çok güzel mekan. Şimdi lavabodayız. Üstümüzü değişeceğiz. Günün ikinci kombinine geçiş yapılıyor. Günün ilk kombini bu şekilde. Şimdi ikinci kombine geçiş yapalım. İkinci kombin.
Bak.
Düğün var. Şimdi Alsancak'tayız. Eopia diye bir yer var. Oraya gideceğiz. Bunu söylemiştim. Daha önce gittiğim bir yerin ikinci şubesi açıldı. Oraya gideceğiz.
Kanka nereden gireceğimizi anlamadım.
Ben şimdi bakacağım.
elli yediden geri dönüp yürümemiz gerekiyor. Ha bak şurası abi ya.
Eopia'yı bulduk sonunda. Çok aradık ama bulduk. Biz stüdyoya geri döndük.
Mekanı.
Beni Instagram'dan takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Benim Instagram hesabım şu an Bican'ın kafasında çıktı arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Benimkini de koy bari. <laughs>
Onunki de benim kafamda çıktı. Ama
O da reklam göz çıkarmaz. <laughs>
öyle. Bican'la daha fazla gezi videosu gelmesini istiyorsanız beğenin ve paylaşın yani bir zahmet. Öyle. Öpüldünüz. Bu video biter.
Burada.